Ulusal Egemenlik
ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Bugün Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün 23 Nisan 1920'de Türk milletinin geleceği yolunda attığı adımlardan biri olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 101. yıl dönümünde Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hepimize kutlu olsun.
23 Nisan, şu 23 Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o gün her yanda yükseldi Türk'ün sesi, bunu her yer çocuklar. Kutlayalım sevinçle, egemenlikte yaşar. Hep verirsek el ele.
20, 23 Nisan, 20, 20, 23 Nisan, 20, 20, 23 Nisan. Kutlu olsun hepimize bu bayram.
Çocuklar toplayalım, bugün bizim günümüz. Neşeye dolu 23 Nisan. Çocuklar toplayalım, eğlenelim, hoplayalım. Bugün bizim 23 Nisan. Çocuklar toplayalım, bugün bizim günümüz. Neşeye dolu 23 Nisan. Çocuklar toplayalım, eğlenelim, hoplayalım. Çünkü bugün bizim 23 Nisan.
23 Nisan sana armağan etti Ata bu güzel günü. 23 Nisan bugün çocuk bayramı günü. Sevin, oyna, gez, dolaş, senin bayramın bugün. Bayrağı sev arkadaş, dalgalandıkça övün.
Size Seyfe Gölü Kuş Cenneti'nden, büyük ozanımız Neşet Ertaş türkülerinden, tadına doyum olmaz çillemesi, ayva dolması ve çullamasından, size Aşıklar Diyarı Kırşehir'den selam getirdim.
Size Efes Antik Kenti'nden Saat Kulesi'ne, tarihi Kemeraltı Çarşısı'ndan tadına doyum olmaz boyozu, kumrusu ve lokma tatlısından, size Ege'nin incisi İzmir'den selam getirdim.
Size Göreme Zafer Anıtı'ndan, Öğrenci Kaplıcası'ndan, Takmak Göleti'nden, Ulubey Kanyonu'ndan, tadına doyum olmaz çömlek kebabı, demir tatlısı ve et basmasından size 9 aşık şehir Uşak'tan selam getirdim.
Size Zeugma Mozaik Müzesi'nden, Rumkale'den, Bakırcılar Çarşısı'ndan, Karkamış Antik Kenti'nden, tadına doyum olmaz Antep katmeri, içli köftesi ve fıstık sarma tatlısından, size Gazi ünvanlı şehrimiz Gaziantep'ten selam getirdim.
Size Mimar Sinan'ın ustalık eserim dediği Selimiye Camii'nden, Meriç Nehri Aynos Antik Kenti Enez Kalesi'nden, tadına doyum olmaz Elbasan tavası, ciğer sarması ve peynirinden, size Balkanlara kapı olan şehrimiz Edirne'den selam getirdim.
Size Kastamonu Kalesi'nden, Ilgaz Dağı Milli Parkı'ndan, Gideros Koyu'ndan, Munar Yaylası'ndan, tadına doyum olmaz bandırması, pastırması ve mıhlamasından size Evliyalar şehri Kastamonu'dan selam getirdim.
Size Artvin Kalesi'nden, Manar Şelalesi'nden, İskender Paşa Camii ve türbelerinden tadına doyum olmaz kaymak kumağı, Laz böreği ve balı, size Merdivenler şehri Artvin'den selam getirdim.
Size dünya mirası Ahlat Selçuklu Meydan Mezarlığı'ndan, Bitlis Kalesi Ulu Cami Nemrut Krater Gölü'nden, tadına doyum olmaz büryan kebabı, ayran dışı ve adi cevap cevizinden. Size beş minareli ilimiz Bitlis'ten selam getirdim.
La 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 la. İstedim ki sokakta asık suratlı kalmasın. Büyükler büyüdükçe, büyükler büyüdükçe gülmeyi unutmasın. Bir merhaba ile selamladım insanları. Okul yolunda gördüğüm minik karıncayı, yaşım küçük ama içimdeki kıpırtıyı biraz neşe katıp büyüklere size veriyorum. Hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. La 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 la. La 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 la.
İstedim ki sokakta asık suratlı kalmasın. Büyükler büyüdükçe,
büyükler büyüdükçe
gülmeyi unutmasın. Bir merhaba ile selamladım insanları. Okul yolunda gördüğüm minik karıncayı, yaşım küçük ama İçimdeki kıpırtıyı biraz neşe katıp büyüklere size veriyorum. Hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel, o kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Şu 23 Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o gün her yanda yükseldi Türk'ün sesi. Bunu her yıl çocuklar kutlayalım sevinçle. Egemenlikte yaşar, hep verirsek el ele. Bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan.
Mani mani açar, mani bilmeyen kaçar. Gelin mani diyelim, mani dertleri açar.
Ah şu hayat, şu hayat, kaynanayı kaldır at. Kaynanasız gelinler, aman bacım ne rahat.
Kız gelin dırdır etme, bak fazla ileri gitme, vakitsiz horoz gibi gece yarısı ötme.
Kazanda hedik kaynana, dişleri gidik kaynana, oğlun çerez getirdi, sensiz yedik kaynana.
Çok da üstünde durdum, maniye maniye vurdum. Senin gibi mani kaz kümesine koydum.
Sini sini şekerim, üstüne bal dökerim, kaynananın kahrını oğlu için çekerim.
Sokakta geziyorsun, oğlumu üzüyorsun. Sende ne güzellik var, maymuna benziyorsun.
Çiçek gibi her yanın, sen hizmetçi ben hanım. Evden kovarım seni, eğer isterse canım.
Vay, başı saçaklı gelin, beli kuşaklı gelin. Dün geldin adam oldun, leylek bacaklı gelin.
Yüzüm beyaz ay gibi, kaşlarım da yay gibi. Oğlum bana ev aldı, koskoca saray gibi.
Oğlumu çatacağım, seni boşatacağım. Sırtını vurup çekme sokağa atacağım.
Tenezzül etmem sana, senin gibi yılana. Oğlum beni istiyor, çatla da patla kaynana.
Adını yazdım kağıda, astım onu dolaba. Seni kovmadan ölürsem yazıklar olsun bana.
Yıllar boyu bekar durdun, evlen diye tutturdun. Şimdi neden huysuzsun? Zaten bunu da kendin buldun. Biliyordun vardı anam, kabul etmiştim baştan. Şimdi neden huysuzsun? Azıcık çeneni tutsan.
Yok aslında benim suçum. O huysuz, ben masum. Kendim buldum ama çenesini bilmiyordum.
Siz siz olun kızlar. Her söze aldanmayın. Kalırım korkusuyla kaynanalı eve varmayın.
Temsil burada biter ama hayat devam eder. Onlar hep böyle derler, yine de birbirlerini severler.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Gözleriniz ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları. Gözleriniz ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları. Barış çocuklarıyız, sönmeyen ışıkları. Doğrulukta şaşmayız, seni hiç unutmayız. Barış çocuklarıyız, sönmeyen ışıkları. Doğrulukta şaşmayız, seni hiç unutmayız. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Seni hiç unutmayız. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Atatürk çocukları.